Merhaba arkadaşlar, ben Nimet Çavuş. Bugünkü sunumuma hoş geldiniz. Arkadaşlar, size bugün İngilizce'de çok önemli konulardan biri olan ünlemleri anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, ünlem işaretine İngilizce'de exclamation mark diyoruz. İngilizce'de ünlem işareti emir cümlelerinde şaşırtma, kızma gibi duygular içeren cümlelerde kullanılır arkadaşlar. Dikkat edelim, şaşırma ve kızma gibi duygu içeren cümlelerde. Türkçe'de de bu böyle zaten. Ünlem işaretinin kullanım yerlerini şöyle sınıflandırabiliriz. Birinci olarak ünlem cümlelerinde kullanılır ki bunlara biz exclamatory sentences diyoruz. Ünlem ya da duygu içeren cümlelere ünlem cümlesi denir. Bu tür cümlelerin sonuna nokta yerine arkadaşlar ünlem işareti konulur. Örneğin yes, we won diyoruz. Evet, kazandık. Tabii ki burada bir haykırma olduğu için mutlaka hem yes'in sonuna hem we won dediğimiz cümlenin sonuna ünlem koyuyoruz. Çünkü haykırma var arkadaşlar. Bir diğer örnek şöyle bir şey. Oh, I love it. Bakın, oh, I love it diyorsunuz. Böyle it'i söylerken ses tonumuz yukarı doğru çıkmakta ve bu ünlem haline gelmekte. Türkçe'de de böyle bayıldım diyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, ikinci kullanım yeri ünlem işaretlerinin emir cümlelerinde kullanılır. Yani imperative sentence'larda kullanılır. Emir vermek için kullanılan cümlelere emir cümleleri denir. Daha önceki videolarımda bu konuyu size imperative konusunda anlattım arkadaşlar. İzlemeyen arkadaşlar o videoyu bir daha izleyin. Özellikle emir duygusunun ağır olduğu şiddetli ifadelerde, bakın emir duygusunun ağır olduğu şiddetli ifadelerde ünlem işaretinin kullanılması önemlidir arkadaşlar. Örneğin adam var ofisinizde ve kızıyorsunuz. Diyorsunuz ki get out of my office now. Ofisimden çık hemen diyorsunuz. Ya da içeri bir kedi giriyor. Siz bu kediyi sevmiyorsunuz. Şiddetli bir şekilde bağırıyorsunuz. Diyorsunuz ki take the cat out. Bunu tabii ki böyle yüksek bir sesle söylemeniz gerekiyor. Ünlem koymak için arkadaşlar. Bir örneğimiz daha var arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bakın bir önceki örnekten farklı. Get out of my office yerine bu defa diyoruz ki please get out of the vehicle. Yani lütfen araçtan ininiz. Ama yüksek bir tonda söylüyorsunuz. Please get out of the vehicle. Hem bir haykırma hem bir şiddetli bir söylem var. Hem de kibarlık var. Başına please koyuyorsunuz. Ama ünlemin özelliği değişmiyor. Yine sonuna ünlem koyuyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu cümlede bir emir cümlesidir aslında. Fakat bu cümledeki emir yukarıdaki diğer örneklerle kıyasla daha yumuşaktır. Yani emirin başına please koyarsanız onu daha da yumuşatmış olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, ünlemlere biz İngilizce'de interjections diyoruz. Başta da söylediğim gibi.
Duygu ya da ani bir hissi ifade etmek için kullanılan ifadelerdir arkadaşlar ünlemler. Ünlem cümlelerinden farkı nedir ünlemlerin? Genellikle bir kelimeden oluşurlar. Bilemediğiniz iki veya üç kelimeden oluşurlar. Ünlem işaretiyle biterek güçlü bir duygu ifade ya da düşünceyi aktarırlar arkadaşlar. Bakın şöyle bir örnek var. No way. Bakın biri size bir şey teklif ediyor. Siz diyorsunuz ki no way. Ama bağırarak söylüyorsunuz bunu. Asla olmaz. Jesus Christ. Aman Tanrım. That was fast. Bayağı hızlıydı. Bunu haykırarak söylüyorsunuz. Bakın ünlem var sonunda. Great. Bir şey çok hoşunuza gitti. Ne diyorsunuz? Great. Ünlem var. Mükemmel. Congratulations. Biri bir şey yaptı, güzel bir şey yaptı. Tebrik etmeniz gerekiyor. Bunu nasıl söylüyorsunuz arkadaşlar? Congratulations. Bu sesi çıkarmanız gerekiyor. Slow down. Biri hızlı gidiyor. Siz yavaşla diyorsunuz. Bunu haykırarak söylüyorsunuz. Slow down. Damn it. Allah kahretsin derken. Damn. Böyle filmlerde falan çok görürsünüz. Yine hoş geldin derken welcome. Böyle haykırıyorsunuz. Hoş geldiniz. Happy Christmas diye bağırıyorsunuz yılbaşında. Mutlu Noeller. Happy Christmas. That's funny. Çok komik. Böyle tabii ki haykırmanız gerekiyor. Bakın ünlem demek haykırmak demek arkadaşlar. Bunu bu videoyu izledikten sonra veya izlerken durdurup tekrar edin. That's funny. Look. Bakın böyle diyorsunuz. Look. Well done. Biri güzel bir şey yaptı. Aferin derken bakın well done. Let's go. Hadi gidelim. What a pity. Ne yazık. Maalesef. What a pity. Ne yazık ki demek. I'm tired. Yorgunum. Ama bunu böyle haykırarak söylüyorsunuz yine. I'm tired. What beautiful weather. Havaya bakıyorsunuz. Ne güzel bir hava. Sonunda ünlem var. Haykırarak söylüyorsunuz. Good night. Böyle bakın. Good night. Happy birthday. Birine doğum gününü kutlarken haykırarak söylüyorsunuz. Calm down. Biri böyle telaşlı, heyecanlı. Onu ne yapıyorsunuz sakinleştirmek için? Calm down, calm down diyorsunuz. Bakın bunu yüksek sesle. Arkadaşlar şöyle söyleseniz olmaz. Calm down. Olmaz yani. Ünlem varsa haykırma var arkadaşlar. Bu videomuzun zaten konusu bu. Don't forget. Böyle deyip bitiriyorsunuz cümleyi. Unutma. Böyle. Türkçesi de aynı. Help yourself. Masaya davet ettiğiniz insanları Ya da evinize davet ettiniz. Lütfen çekinmeyin, buyurun demek. O anlamda buyurun. Yani içeri buyurun anlamında değil arkadaşlar bu. Help yourself. Kendi evinizmiş gibi davranın. Rahat olun. Lütfen çekinmeden yapın, yiyin, için. Yani bu help yourself. Help yourself. Böyle bir ses çıkarmanız gerekiyor. Let me know. Bana haber verin. Uzaktan bağırıyorsunuz. Of course. Bakın. Never mind. Never mind. Sağlık olsun. Boş ver. I'm hungry diyorsunuz böyle. Ünlem bağırıyorsunuz. Açım. Oh. Bakın. Oh. Yani şaşkınlık. Stop sister. Yani şöyle, kız kardeşiniz sizin için güzel bir şey yapıyor. Onu onurlandırmak için yüksek sesle dünyanın en iyi kardeşi anlamında ne diyorsunuz? Best sister. Senden daha iyi bir kız kardeş yeryüzünde olamaz anlamında. Wow arkadaşlar. Wow. Çok böyle hayretlik veren bir şey görüyorsunuz. Hayrete düşüyorsunuz. Şu ses çok önemli. Üst dudaklar, dişler açık ve dudaklar birbirine değmeyecek arkadaşlar. Wow. Wow. Bakın bu sesi çıkarmanız gerekiyor. Run. Birine bağırıyorsunuz. Koş yani. Bless you. Biri hapşurdu. Ne diyorsunuz? Bless you. Bless you. O ne diyor? You too. Sen de. Sen de gör. Please. Bakın kapıyı çalıyorsunuz. Please. Bunu haykırarak söylüyorsunuz. Birine dikkat derken attention. Bunu çok görmüşsünüzdür. Özellikle liselere, ortaokullara giden çocuklar film izlerlerken bunu çok görmüşlerdir. Attention diye bağırıyorsunuz. Dikkat. Sorry, sorry diyorsunuz üzgün olduğunuzda haykırarak söylüyorsunuz. Yeni yılda demek ki yurt dışındaki yabancılar birbirlerine Happy Christmas derken biz Türkler ne diyoruz? Yeni yıl çünkü o farklı bir şey. 31 Aralık'ı kutlarken Happy New Year diyoruz bakın. Bu ses çıkmalı arkadaşlar. Happy New Year. Bu ses yüksek sesle söylenecek. Come on. Yani böyle bir şey var. Hadi diyorsunuz. Hadi. Come on. Bakın onu uzatıyorsunuz. Oh, I love it. Bak, çok hoşuma gidiyor demek. Bayıldım demek. Oh, I love it. Bu ses çıkacak. Oh, I love it. Böyle yükseleceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü sunumumun sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın. Thank you.